Ünitemizde ikinci bölüme geldin. İkinci bölümde Avogadro sayısı ve mol kavramıyla başlıyoruz. Mol kavramını burada tanıtıyor olacağız ve bununla ilgili hesaplamaları yapıyor olacaksın. Şimdi öncelikle mol kavramı nedir dersek kimyada işlemleri kolaylaştıran bir kavram aslında. Bir dönüşüm faktörü gibi düşünebilirsin. Burada atom, molekül ve iyonlarla biz çalışıyoruz bu kimyada ve bu atom, molekül, iyon dediğimiz tanecikler oldukça küçük olduğu için bunları sayacağım. Belli bir miktarı bir araya geldiği zaman bizim için gözlenebilir, ölçülebilir bir anlama geliyor. E bu sayı da çok çok büyük bir sayı. Yani e, o sayılarla işlem yapmak işte e, üç tane beş tane değil ki. E, trilyon kere milyar diyelim. Yani milyar kere trilyon dediğimiz bir sayı var. E, şey olarak, adet olarak. Bu kadar tane bir araya gelince bizim için gözlenebilir, ölçülebilir bir büyüklük haline geliyor. E, sayılarla işlem yapmak işleri zorlaştırdığı için de burada bir dönüşüm faktörüne ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü e, bilimde kullanılan birim sistemlerinin kullanışlılığı çok önemlidir. Yani insanlar boyunu mesela metre ve santimetre cinsinden ifade eder. Mesela kimse nanometre cinsinden ifade etmez veya kilometre ile ifade etmez. Çünkü o zaman hani bir anlamı olmuyor. Kıyaslama yapmak zorlaşıyor. Burada kıyaslama yapmayı kolaylaştırmak adına e, mol sayısı ya da mol kavramı karşı, karşımıza çıkıyor. Peki mol ne demek? Tanım olarak referans aldığımız bir madde var. Maddelerin bir tane, e, o maddelerin birisi, yani o maddelerden birisi karbon diyeceğim. Çünkü daha önce hidrojen ve oksijen e, elementleri kullanmış ama bunlar terk edilmiş. Şu anda Uluslararası Kimya Komitesi'nin aldığı kararla karbon on iki izotopu referans alınıyor. Dolayısıyla bu karbon on iki izotopunda altı proton altı tane nötron var. Her birine birer atomik kütle birimi değeri diyoruz. İleride göreceğiz atomik kütle birimini. Onların toplamı on iki atomik kütle birimi yapacak ve net olarak bunları on iki gram gelen, yani e, karbon on iki izotopunu alıyorum. on iki gram net olarak gelen e, maddeye bakıyorum. Bunun içinde kaç tane atom vardırın cevabı Avogadro sayısı olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla aslında mol dediğimiz şey Avogadro sayısı kadar tanecik içeren madde miktarıdır diyebiliriz. Şöyle oluyor bu. Peki nasıl hesaplanıyor? Kütle spektrometre dediğimiz bir cihaz var. Bu cihaz tek bir tane atomun kütlesini hesaplayabiliyor. Burada biz bir tane karbon on iki izotopunu aldığımızda bunun kütlesini cihaz bir nokta doksan dokuz yirmi altı çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram olarak ölçüyor. Bir tanesinin kütlesi çok çok küçük olmasını bekliyoruz. Oldukça küçük bir sayı farkındaysan. Ve bundan biz on iki gram yapmak istersek diyoruz. on iki gram. Yani net olarak on iki virgül sıfır sıfır gram almak istersek kaç tane almamız gerekir gibi bir soru sorduğumuzda ne oluyor?
bir nokta doksan dokuz yirmi altı on üzeri eksi yirmi üç gramı bir tane ise on iki gramı kaç tanedir diyoruz. Referans atoma göre buradaki tanenin karşılığı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane çıkıyor yaklaşık olarak. Biz bu sayıya Avogadro sayısı diyeceğiz. İşte bu kadar tane sayıyı içeren e, taneciye de bir mol tanecik diyeceğiz. Yani bizim için şu önemli. Sayılamayacak kadar büyüklükteki bir sayı kadar taneciye biz bir mol diyerek işleri kolaylaştırıyoruz. Kısaltıyoruz aslında. Yani mesela ilkokulda öğrendiğimiz düzine ve deste kavramları vardı. Bir düzine deyince aklımıza on iki tane. Bir deste deyince on tane geliyordu. bir mol deyince de altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane gelecek. Bu sayı oldukça büyük bir sayı. Ee, yani trilyonun milyar katı kadar bir sayı. Çünkü trilyonda e, dokuz sıfır var. Şey, trilyonda on iki sıfır var. E, milyarda ise dokuz sıfır var. yirmi bir sıfır desek altı yüz iki çarpı milyar kere trilyon diyebiliriz. Yani trilyonun altı yüz iki milyar katı gibi bir sayı. Sayılarak bulunacak bir sayı değil zaten. Cihazın e, referans aldığımız maddeye göre hesaplanmış bir değerdir. Mol sayısını küçük n sembolüyle gösteriyor olacağız. Burada Avogadro sayısı olarak biliniyor bu sayı. Avogadro e, bu sayıyı bulmak için çok uğraşmıştır. Başka birisi bulup daha sonra Avogadro çok uğraştığı için bu sayıya Avogadro sayısı ismi verilmiştir. Ve e, büyük N A sembolüyle veya bazı kaynaklarda da görürsün N sıfır şeklinde de gösterilebilir ama daha çok N A sembolü Avogadro'dan dolayı geliyor. bir molde Avogadro sayısı kadar atom, molekül, iyon bulunabilir deriz. Dolayısıyla mol sayısı artsa bile Avogadro sayısı sabittir ancak mol sayısının artması tanecik sayısını artırıcı bir faktör yapar. Burada formül isteyen arkadaşlara şunu söyleyebiliriz. Mol sayısı tanenin Avogadro sayısına bölümüyle bulunabilir. İşte burada bu formülü görüyoruz. Dolayısıyla bize e, mol derse, yani mol verip işte üç molde kaç mol vardır gibi böyle sorular sorulduğunda herhangi bir değişim faktörü kullanmıyorum ama molden taneye geçerken mutlaka sayıyı Avogadro sayısıyla çarpıyoruz. Çünkü tane dediğimiz şey N sayısı mol sayısıyla Avogadro sayısının çarpımına eşit olacaktır. Şimdi birinci öğrenme alanımıza bakarsak üç mol diazot pentoksit molekülünde kaç tane molekül vardır? Şimdi mol verip tane isterse ne yapıyorum? Avogadro sayısıyla çarpmam lazım. Çünkü üç mol sayılamayacak kadar çok tane demektir. Tane olarak bunu söylüyorsak molekül dediği için molekülün kendi zaten üç mol ise o zaman üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane de molekül vardır. Hani bunu böyle bırakabiliriz ama Şıklarda eğer bunun çarpılmış hali varsa ben bir iki tane yapayım öyle ama hepsini sürekli çarpmayacağım. on üzeri yirmi üç ile çarparsak bunu on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi üç, bu böyle bırakılmaz. Şu on üzeri sayının önü bir ile on arasında olmalıdır. Dolayısıyla bir virgül sekiz yüz altı çarpı diyeceğiz. Burayı ona bölersek şurayı on ile çarpmam lazım. on ile çarparsam da on üzeri yirmi dört tane molekül vardır diyebiliriz A seçeneği için. B'deki çözüme bakarsak kaç tane oksijen atomu içeriyor? E şimdi üç N A tane ya da e, üç burada var. beş oksijenin altında. Bir molekülde beş tane oksijen var. üç mol molekülde üç kere beş on beş mol atom olur. on beş mol oksijen atomu vardır. Tane dediği için bana mol gördüğüm yer Avogadro sayısını yazacağım. O zaman cevabımız on beş çarpı N A tane oksijen atomu olacaktır. Kitabın çözümünde ne vermiş bilmiyorum ama çözümde bunun çarpmış halinde vermiş olabilir. Yani şöyle ki on beş çarpı Avogadro sayısı. Şöyle. E bu da bir buçuk katını alırsak altının yarısı üç, dokuz nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç olur bir buçuk katı. doksan virgül bir mi yapıyor? doksan virgül bir çarpı on üzeri yirmi üç. ona bölersek dokuz virgül sıfır bir on üzeri yirmi dört yapacaktır. Bunun da on beş katı. Hepsini çarpacağım dediğim gibi şimdilik çarpıyorum. C'ye geldiğimde kaç mol oksijen, kaç mol atom içerir? Şimdi şuraya dikkat et lütfen. Bana mol vermiş ve mol istiyor. O zaman herhangi bir şekilde Avogadro sayısını işleme dahil etmeme gerek yok. üç molün içinde bileşim bir tanesinde iki azot, beş oksijen, yedi tane atom var. O zaman üç molü yedi ile çarparsak her birinden yirmi bir mol atom bulunmuş olur. Dolayısıyla toplamda yirmi bir mol atom bulunacaktır. İkinci öğrenme alanına geldiğimizde dört virgül sekiz yüz on altı on üzeri yirmi dört tane amonyak molekülü içinde kaç mol hidrojen atomu vardır? Şimdi bak benden tane verdi ve benden çıkış olarak mol istiyor. Dolayısıyla istersen bu taneyi işleri kolaylaştırmak adına en baştan mole çevirebiliriz. Mole çevirmek için ne yapmam lazım? Taneyi dört virgül sekiz yüz on altı çarpı on üzeri yirmi dördü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölmemiz lazım. Molden taneye geçiş yapıyorum. Şey, taneden mole geçiş yapıyorum pardon. Şunlar sadeleşirse burada on kalır. on ile bunu çarptığımızda kırk sekiz virgül on altı, aşağısı da altı virgül sıfır iki. Bakıyorum bu bunun tam olarak sekiz katı. O zaman elimde demek ki sekiz mol amonyak var. Bak şimdi mol nasıl işleri kolaylaştırıyor görüyor musun? Yani şimdi benim bu sayıyı yorumlamam, bu sayıyla işlem yapmam, bu sayı üzerinden konuşmam. Bak hep bu sayı diyorum bir de değil mi? Telaffuz etmek bile bana zor gelirken bunun yerine ben sekiz mol deyince ha bak ne kadar basit bir sayı. sekiz sayısıyla işlem yapmak, onu düşünmek, onunla ilgili e, işte problem çözmek çok daha kolay geliyor. Şimdi bana sorabilir. sekiz mol amonyakta kaç mol hidrojen vardır? E sekiz mol hidrojen altındaki sayı üç. O zaman sekiz ile üçün çarpımından yirmi dört mol hidrojen atomu vardır diyebiliriz.
Üçüncü arama alanında sıfır virgül sekiz mol hidrojen atomu içeren C H üç C O H molekülü kaç tane C H üç C O H molekülü içerir denilmiş. Şimdi sıfır virgül sekiz mol hidrojen atomu içermesi için şu bileşiğe bakıyorum. üç tane hidrojen burada, bir tane hidrojen burada, toplam dört tane hidrojen var. O zaman buradaki sayının toplamda sıfır virgül sekiz olması için, şimdi burada toplamda dört tane var ya, dörde böldüğümüzde biz bileşiğin molünü bulabiliriz değil mi? dörde böldüğümüzde kaç olur burası? sıfır nokta iki mol olur. Yani şu bileşiği ben sıfır nokta iki mol alırsam, tersten işlem yapalım şimdi. sıfır virgül ikiyi dört ile çarptığımızda kaç olur? sıfır virgül sekiz. Veya şöyle diyebilirdik. Ben hangi sayıyı, ki o da bileşiğin molü oluyor, dört ile çarptığımda cevabım sıfır nokta sekiz olur. Buradan da yapabilirsin mantık olarak. Dolayısıyla ne olur? Buradan sayımız sıfır nokta iki mol olur. Bu bulduğumuz şey ne? Buradaki bileşiğin ya da buradaki molekülün toplam mol sayısı. Bana ne diyor? Kaç tane molekül içerir? E bak bana ben mol buldum. Tane diyorsa o zaman sıfır nokta iki ile Avogadro sayısını çarpmam lazım. Yani sıfır virgül iki çarpı N A tanedir. Orayı da sıfır virgül iki, hadi gene işlem yapalım. altı on üzeri yirmi üç ile çarparsak burası bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül yapacaktır. Yani ne yaptık? Mol gördüğümüz yere Avogadro sayısını yazıp işlemi sonuçlandırdık. üç virgül altı yüz on iki on üzeri yirmi üç tane karbon atomu içeren e, bileşiği kaç moldür denilmiş. Şimdi yine bak burada bir tane hesabımız var. Bu tane hesabı benim çok hoşuma gitmiyor. Tane verip mol istiyorsa illa ki ben mole döneceksem bu mole dönüşü en başta yapmak mantıklı. Dolayısıyla üç virgül altı yüz on iki on üzeri yirmi üçü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölersek on üzeri yirmi üçlerden kurtulduk. Ee, ne oldu? üç virgül altı yüz on iki altı virgül sıfır iki. Bu bunun dikkat edersen sıfır virgül altı katı. Ee, göremiyorsan şöyle yap. iki virgül saat, iki virgül saat, iki virgül saat atarsan buraya bir on çarpanı gelir. Şununla şu sadeleşir. altı, altı bölü ondan gene burası kaç olur? sıfır virgül altı mol olduğunu buluyorum. Yani sıfır virgül altı mol karbon atomu içermesini istiyorum ben. Peki bileşiğe bakıyorum. Karbonun parantezinin dışında üç var. Demek ki bir mol bileşikte üç mol karbon var. O zaman sıfır virgül altıyı üçe bölersem bileşim ne olmalı? sıfır nokta iki mol olmalı. Yani içerideki bir maddeyi bana verip dışarıyı soruyorsa bölme işlemi yapmamız kaçınılmaz. Şöyle yapabilirsin. Başka bir çözüm yöntemi. üç mol karbon olsaydı, bak bu da başka bir çözüm yöntemi. üç mol karbon olsa buradan ben bir mol bileşik almış olacağım. Doğru mu? bir mol bileşik. İyi de bana kaç mol vermiş karbonu? sıfır nokta altı mol karbon olmasını istiyorsak o zaman bileşik kaç mol olmalı? Buradan sıfır virgül altı bölü gene üç geliyor gördüğün gibi ve sıfır nokta iki mol çıkıyor. Yani her iki yöntemden de sıfır nokta iki mole ulaşmak mümkün.
Beşinciye bakarsak üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tane atom içeren C H dört kaç moldür? Şimdi atom içeren dediğinde ne yapıyorum? Toplam atoma odaklanmam lazım. Bu bileşiğe bakıyorum. bir molünde ne kadar var? beş mol atom var. Şimdi öncelikle şu taneden bir kurtulalım. Doğru mu? Ya bu tane çok hoş değil yani. Bununla işlem yapmak zor. Bunu biz mole çevirelim. Çünkü taneden mole geçmemiz isteniyor. En başta geçmek mantıklı. üç sıfır bir on üzeri yirmi üçü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üçe bölersek, bak dikkat edersen üstteki sayı alttaki sayının tam olarak yarısı. Bunlar komple sadeleşir. Burada bir, burada iki kalır. Dolayısıyla bu bileşik sıfır nokta beş e, bileşik derken e, buradaki sayı sıfır nokta beş mole eşit. sıfır nokta beş mol atom olmasını istiyorum. İyi de benim bir molüne kaç mol atom var? dört hidrojen, bir tane de karbon, beş mol atom var. O zaman ben bu sayıyı beşe böldüğümde, sıfır nokta beşi beşe böldüğümde bileşimi sıfır nokta bir mol olması lazım ki toplam atom sayımız bunun beş katı kadar, yani sıfır nokta birin beş katı sıfır nokta beş mol olsun. Altıncı soruya geldiğimizde yirmi bir virgül altı yüz yetmiş iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oksijen atomu içeren alüminyum sülfat bileşiğinde kaç mol atom vardır denilmiş. Şimdi bak burayı tane vermiş ve atom istiyorsa, şey mol atom istiyorsa mole çevirelim. yirmi bir virgül altı yüz yetmiş iki çarpı on üzeri yirmi üçü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe böldüğümüzde on üzeri yirmi üçler sadeleşir. yirmi bir virgül altı yüz yetmiş iki ile altı virgül sıfır ikiyi sadeleştirdiğimizde ise, yani şu şuna tam olarak bölünüyor. Bölme işlemini yaptığımızda üç nokta altı mol olduğunu görürsün. Şimdi üç nokta altı mol oksijen atomu varsa e, kaç mol atom olur diyor. Şimdi bileşiğe bakıyorum. iki mol alüminyum var. üç kere bir üç mol kükürt var. on iki mol de oksijen var. Toplamda burası on beş, iki daha on yedi mol atom. on yedi mol atom var bir molünde. İyi de bendeki oksijen atomu üç nokta altı mol. O zaman şöyle bir şey diyelim. Ee, şöyle diyelim. on iki mol e, oksijen atomuna karşılık on yedi mol atom varsa, değil mi? on ikiye karşılık on yedi varsa üç nokta altıya karşılık ne kadar olur? Şimdi şuradaki kat farkına bakar mısın? Kaç katına çıkıyor? sıfır virgül üç katına. O zaman buranın da sıfır virgül üç katını alırsak burası beş nokta bir mol atom yapacaktır. Yani toplamda beş nokta bir mol atom bulunur diyebiliriz. sıfır nokta dört mol hidrojen atomu içeren sülfürik asit molekülü kaç tanedir denilmiş. Şimdi bana bu sefer mol verip tane istiyor. Şimdi sıfır nokta dört mol hidrojen atomu içermesi için hidrojen iki mol. Dolayısıyla sıfır nokta dört molü ikiye böldüğümüzde bileşiğin molünü buluyorum ben. sıfır nokta iki mol ne olmalı? Bileşik olmalı. Hakikaten de dikkat et. sıfır nokta iki ile ikiyi çarp sıfır nokta dört mol hidrojen oluyor. Peki bu molekül kaç tanedir? Çok basit. sıfır nokta iki mol ise sıfır nokta iki ile Avogadro sayısını çarparsak burası bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tanedir diyebiliriz. İşte bu kadar tane molekül bulunur.
sekize geldiğimde üç mol diazot pentoksite üç sıfır bir on üzeri yirmi dört tane formül birim alüminyum O X aynı sayıda oksijen atomu içeriyorsa X'in sayısal değeri kaçtır? Şimdi sayı olarak aynısını içeriyorsa şu sayıyı benim küçültmek e, işime gelir. Çünkü molle işlem yapmak daha kolay. O zaman hemen onu da mole çevireyim. üç sıfır bir on üzeri yirmi dördü altı sıfır iki on üzeri yirmi üçe bölersek şunlar sadeleşse iki kalır. Şunlar sadeleşse on kalır. on bölü ikiden burası demek ki beş molmuş. beş mol formül birim A L iki O X. E bunun içindeki X'e bakarsak beş çarpı X'ten beş X kadar oksijen var. E, üç mol diazot pentoksite bakarsak da üç kere beşten üç çarpı beşten on beş mol e, şey var. Oksijen var. E, bu iki sayı birbirine eşitse yani beş tane X üç çarpı beşe eşitse beşler sadeleşir. Burada X sayımızın üç olduğunu bulmuş oluruz. Belli bir miktar metan gazı içinde tane karbon atomu var. Şu kadar tane karbon atomu varmış. Bu gaz örneği içinde bulunan atomların sayısının N türünden ifadesi. E bak şimdi bir nokta sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üçü bir N sayısıyla ifade edecek olursak, yani altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üçe bölersek şunu kaç mol olduğunu bulalım. Burasının sıfır nokta üç mol olduğunu buluyoruz. Peki. Şimdi şurası demek ki Avogadro sayısının sıfır virgül üç katıymış. Çünkü mol dediğimiz şey Avogadro sayısı. Bu kadar tane karbon atomu varsa içindeki toplam atom sayısı kaç olur? E karbon bir taneyken içindeki toplam sayı beş. Dolayısıyla burada bulduğumuz sayının beş katı olmalı. O zaman burayı ben beş ile çarparsam elimde bir buçuk mol atom var demektir. bir buçuk mol atom da N türünden bir buçuk çarpı N tane atom e, olduğu anlamına gelir. Azot monoksit ve azot dioksit gazlarından oluşan karışımda üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tane azot atomu ve sıfır nokta sekiz mol oksijen atomu bulunmaktadır deniliyor. Bu karışımdaki gazların toplam mol sayısı sorulmuş. Şimdi zaten burası mol. Şurayı mole çevirirsek işler rahatlayacak. üç sıfır bir on üzeri yirmi üçü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölersek şunlar sadeleşir, burası da sadeleşir. Şurada bir, şurada iki kalır. birin ikiye bölümü sıfır nokta beş mol e, azot atomu yapar. Şimdi bu karışımda sıfır nokta beş mol azot atomu varsa karışımda ne olursa olsun, mesela ben buraya e, x mol, buraya da y mol dersek değil mi? Şimdi x kere bir x mol e, azot var. Y kere bir y mol de azot var. O zaman x ile y'nin toplamı kaç yapacak? sıfır virgül beş. X kere bir x mol oksijen, y kere iki iki y molde oksijen var. Oksijenin mol sayısı sıfır nokta sekizmiş. Peki ortak çözümden şu x'i yok edersek iki y'den y çıkarsa y kalır. sıfır beş sekizden sıfır beş çıkarsa sıfır virgül üç kalır. Y sıfır nokta üç. X de toplamı sıfır beş yapacağı için sıfır iki olur. O zaman sıfır virgül iki mol elimde azot monoksit varsa bunun içinde sıfır ikinin iki katı kadar değil mi? iki tane atom olduğu için sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır nokta dört mol atom burada var.
sıfır virgül üçü de azot monoksitle çarparsak bu da üç mol atom oluyor. sıfır nokta üç ile üçü çarparsak sıfır nokta dokuz mol atom var. Topladığımızda burayı bir nokta üç mol atom gelecektir toplam sayı olarak. sıfır nokta beş mol X atomu bir mol Y atomu ile tamamen birleşerek bileşik yapılmaktadır. Bu bileşiğin sıfır nokta beş mol içinde toplam üç mol atom olduğuna göre. Şimdi bu tür sorularda, karışım sorularında sıfır nokta beş mole göre düşünme de bir mole göre düşün. Yani sıfır nokta beş molünde üç mol atom bulunuyorsa bunu ben bir mole yapmak için iki ile çarpacağım. Burası bir mol olursa burayı da iki ile çarparsam burası ne olur? altı mol olur. Yani bileşikte altı mol atom var. Yani altı tane atom içeren bileşikmiş bu. Şimdi ne diyor? sıfır nokta beş mol X ile bir mol Y birleşiyor. O zaman tam sayılarla uğraşalım. Burayı iki ile çarparsam bir mol X olur. Burayı iki ile çarparsam iki mol Y olur. Yani bileşim nasıl? X, N, Y, iki N gibi bir sayı değil mi? Çünkü X'ten bir mol varken Y'den onun iki katı kadar var. Dolayısıyla N'ye iki N. Buranın toplamı kaç olacak? altı. Yani üç N sayısı altı ise N sayısı iki olur. O zaman bileşimimizin formülü X iki Y altı olarak karşımıza, pardon, X iki Y dört olarak karşımıza çıkar. Her şey yerli yerinde işte ikiye dört, sıfır beşe bir, yani iki katı kadar Y var. Ve sıfır nokta beş molünü alırsak üç mol atom olur. Çünkü bir molünde altı mol atom var. Doğru cevabımız X iki Y dört şeklinde ortaya çıkar. Yukarıda verilen kapta eşit sayıda karbondioksit ve su molekülleri vardır denilmiş ki görüyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karbondioksit var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de su var. Güzel. Kapta toplam on sekiz çarpı on üzeri yirmi dört tane atom olduğuna göre Avogadro sayısında altı çarpı on üzeri yirmi üç alın denilmiş. O zaman on sekiz çarpı on üzeri yirmi dördü Avogadro sayısına böldüğümüzde şurada on çarpanı kalır. Şurada üç çarpanı kalır. Sonuçta burada otuz mol atom varmış. otuz mol atom. Buradan bunu bulduk. Kapta kaç mol karbon atom vardır? Şimdi toplamda bunların tanecik sayısı eşit ya. E, otuz mol atom var. Şimdi bakıyorum bu üç mol atomlu bileşik. Bu da üç mol atomlu bileşik. Dolayısıyla otuz mol atom varsa burada şunları da silim, kafa karıştırmasın. O sadece bir analojik olarak kullanılmış. otuz mol atom varsa o zaman e, o, şimdi toplamda üç mol atom, üç mol atom, altı mol atom var. altıya otuz altıya bölersek beş mol olacak değil mi? O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu bileşiğin molü beş mol olmalı. Bu bileşiğin molü de beş mol olmalı mesela. Neden? Çünkü beş molü üçe çarparsam on beş mol atom. beş molü üçe çarparsam on beş mol atom. on beş on beş daha otuz yapar. Yani mol sayılarının eşit olması lazım. Çünkü kapta eşit sayıda molekül var.
E buradan hareketle şimdi bana karbonu soruyor. E karbona bakıyorum. Karbon altındaki sayı bir. Başka karbon kaynağım da yok. Bir tek karbondioksit var. O zaman beş kere birden elimde beş mol karbon elementi olmak durumunda kalıyor. Yani sayıların eşit olması işleri rahatlatıyor tabii. Eşit sayıda molekül bulunması eşit mol sayısına demektir. Biz otuz mol atom bulduk. Her bir molekülde de üçer mol molekül var. otuzu üçe bölersek on molluk bir karışım olacak. İyi de sayılar eşit o zaman beş mol ona beş mol ona bu şekilde paylaştırdığımızda beş mol karbon atomu içerisinde bulunur bu karışımın. Son sorumuza geldiğimizde yukarıda verilen maddelerden hangilerinde eşit sayıda atom bulunur? Yani eşit sayıda demek ya tanesi eşit olacak ya da mol sayısı eşit olacak. sıfır nokta iki mol kükürt trioksite bakarsak içinde dört mol atom var bunun bir molünde. dört kere sıfır nokta ikiden sıfır nokta ikiyi dört ile çarparsam buranın cevabı sıfır nokta sekiz mol atom. Zaten hepsini mol cinsinden vermiş. İkinciye geldiğimde sıfır nokta bir mol karbon atomu içeren diyor C iki H dört. Şimdi bu bir molekülde iki mole karşılık, yani iki mol karbona karşılık toplamda iki dört daha altı mol atom var. Yani ikiye karşılık altı mol atom varsa sıfır bire karşılık ne kadar olur? E buranın üç katını alıyorsam buranın da üç katını alacağım. Dolayısıyla ikinci öncüldeki toplam atom sayımız sıfır nokta üç mol olacaktır. Üçüncüye bakarsak sıfır nokta dört mol oksijen molekülü, sıfır nokta dört ile ikiyi çarparsam şuradan buradan da sıfır nokta sekiz mol atom gelir. Dolayısıyla bir ve üç şu anda aynı oldu. dörde geldiğimizde sıfır nokta dört mol amonyak molekülü. Amonyakta dört mol atom var. sıfır nokta dört ile dördü çarparsak bir nokta altı mol atom bulunur ki bu da farklı bir sayı olur. Doğru cevabımız buradan bir ve üç cevabı olacaktır. Evet, mol ile tanecik ilişkisini bu şekilde bitirmiş oluyorsun. Şimdi sırada bir kavrama testimiz var. Ardından konumuza kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.